Kaç kez sana uzaktan baktım beş kırk beş vapurunda. Bunu okurken insan duruyor. Çünkü bu bir an değil, bir alışkanlık. Cemal Süreya bu şiirde sevilmediğini biliyor. Sana giden yollar kapalı diyor zaten. Ama yine de her sabah uyanıyor ve yine onu düşünüyor. Arada insanlar var, evler var, duvarlar var. Bir de uçurum gibi bir gerçek var. Sen bir başkasını seviyorsun. Bu şiir bağırmıyor, hesap sormuyor. Gururlu olduğunu söylüyor ama bir köpek gibi oradan oraya koştuğunu da itiraf ediyor. Cemal Süreya burada aşkı yüceltmiyor. Aşkın insanı nasıl eksilttiğini anlatıyor. Ve insan şunu soruyor kendine. Sevilmediğini bile bile sevmek cesaret mi? Yoksa kendine yapılan en büyük haksızlık mı? Bu şiirin tamamını dinlemek isterseniz profilimize basarak şiirin tamamını dinleyebilirsiniz.